Son aldığımız istihbarata göre Afran, Kudret Yıldırım'ın tır parkında. Uydudan elde ettiğimiz son görüntüler. Buyurun Kaymakam Bey.
Önceliğimiz sevkiyatı durdurmak olacak. Çok önemli olduğunu biliyoruz ama içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Diğer taraftan Afran çok dikkatlidir. Yakalanmamasının sebebi sürekli yer değiştirmesidir. Bir yerde fazla kalmaz. Onun peşinden biz gideceğiz. Ne olursa olsun sahaya kalınacak. 3 ayrı yerden saldırı yapacağız. Birinci tim yoldan, ikinci tim giriş kapısı, biz de tel örgü tarafından saldıracağız. Koordineli olmamız lazım. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok efendim.
Dayı.
Kan dökmeyi sevmeyiz. Ancak vatan söz konusu olduğunda dünyanın şah damarını keseriz. Biz bu yola baş koyduk, yemin ettik. Ölürüz ama dönmeyiz. Bunu unutmayacağız.
Eyvallah.